Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, tyt deneme nasıl çözülür, nasıl çözülmesi gerekir, neden tyt denemesi her hafta ya da sınava yakın zamanda 3-4 deneme çözmemiz gerekiyor? Biraz bunun hakkında konuşalım. Sınav anındaki süreci biraz anlatalım. Yapmamız gereken hataları söyleyelim. İnşallah çok ama çok faydalı bir video olacaktır. Şimdiden sizlere söylüyorum. Gençler bakın, bu videoyu neden çektim biliyor musunuz? Şimdi ben koçluk yaptığım öğrencilerim var. Onlarla böyle muhabbet ediyoruz ara sıra. Yani böyle hem de ders dışında konuşmak istiyorum. Arıyorum onlarla falan konuşuyoruz. Hepsine bu soruyu sordum. Geçenlerde sırayla sordum. Her aradığımda ilk 2 dakika buna zaman ayırdım. Dedim neden tyt deneme çözüyorsun? Bir şaşırdılar hocam, hani nasıl yani? Evet, soru çok kolay. Neden deneme çözüyorsun? Biri dedi ki hocam dedi netlerimi yükseltmek için dedi. Hocam dedi siz dediğiniz için <laughs> çözüyorum dedi bir tanesi. Bak olabilir yani hani bu yani dediklerini söylüyorum size. Bir tanesi hocam dedi yanlışlarımı yani konudaki eksiklerimi görmek için çözüyorum dedi. Makul bir neden. Bir tanesi dedi hocam netimi yükseltmek için çözüyorum dedi. Bir tanesi de hocam dedi sınav anındaki dedi atmosfer süreci dedi o an yaşıyormuş gibi hissediyorum ondan çözüyorum dedi. Yani dedi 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 yani size birkaç tanesini söyledim. Arkadaşlar bakın. Şimdi tyt denemesi neden çözüyoruz? Birinci hedefimiz şu. Biz sınavda deneme anındaki duruma alışmak için. Şimdi deneme anındaki durum nedir hocam? Mesela tyt denemesi sabah 10'da başlayacak. Yaz bir yaz sıcak bir yaz günü olacak muhtemelen. Aranızda hiç kimse böyle sıcak bir ortam deneme yapıyor mu kendine? Soruyorum. Terlerken böyle yaparken deneme yapıyor mu? Ne yapıyorsunuz? Klimayı açıyorsunuz. Rahat bir ortam denemeye giriyorsunuz. Ama sınav anı rahat bir ortam olmayabilir. Girdiğin sınav Antalya'daki özellikle terliye terliye sınav yapabilirsin. Sen o ambiyansa kendini alıştırıyor musun? Terliyken böyle yani zorlanırken böyle bir yandan silip bir yandan odaklanıp bir yandan terini silip yapıyor musun? Benim amacım sınav hazırlık değil mi? Bak geleceğim, sırayla geleceğim. Madde 1 bu. Peki arkadaşlar deneme çözerken hep diyorsunuz ki annenize babanıza ses yapmayın ben deneme çözüyorum. Sınav anında denemedesin. Dışarıda Allah korusun apartmanın bir katından bir tane çocuk yere düştü. Ambulanslar geldi, polisler geldi, siren sesleri geldi. Böyle bir şey olamaz mı? Tamam devlet önlem alıyor ama dışarıdaki ses olmasın trafiğe çıkmayın diye ama böyle bir durum olursa da mecburi itfaiye gelmeyecek mi? Ambulans gelmeyecek mi? Yani şu an sınav oluyor çocuklar biz gelemeyiz mi diyecekler. Dışarıdan bir ses duyacak mısın yani? Rahatsız olacak mısın? Sen kendini bu duruma alıştırdın mı?
Bak ikinci neden de bu. Madde 3. Tyt denemesi neden çözüyoruz biliyor musun dostlar? En önemli nedenlerden biri de şu. Konu eksiklerimizi görmek için tyt denemesi çözüyoruz. Ben konuya çalıştım. Bakalım bu konu ne kadarını öğrendim? Konunun neresini iyi oturtturamamışım? Onu görmek için. Deneme bu için çözülür. 4. İşlem hatası yapıyor musun? Yaptığın işlem hatalarını çözümleyebiliyor musun? Bunlara engel olabiliyor musun? Hatanı bulup artık bu hataları bir de yapmamak için dikkat ediyor musun kendine? 5. Süre yetiştirebiliyor muyum? Sınavdaki kadar süreyi idare bir şekilde kullanabiliyor muyum? Zamanlı çözüm dememizdeki en büyük sebeplerden biri bu. Sınav anında kendinizi kaptırıyorsunuz. Her bir branştan sonra ya da her bir 10 sorudan sonra saate bakmak kötü bir şey değil. Hocam ben saate bakıp strese gidiyorum. Arkadaşlar ilk girersin, 2 girersin, 3 girersin ama 10. denemeden sonra strese girmezsin. Artık alışkanlık olur. Her 10 soru şöyle göz ucunda kontrol edersin, göz ucunda. Çünkü zaman kaybettiğini anca o şekilde anlarsın. Ben sana açık söyleyeyim. Öğrencilerin denemede en çok zaman kaybettiği yer 1. Problemler, 2. Paragraf. Açık ve net söylüyorum. AYT'de bu kadar zaman kaybetmiyorsunuz. Çünkü AYT kısa ve net. Sana zaman kaybettirecek bir durum ortada olmuyor. Ama TYT'de paragraf ve problemler sana aşırı şekilde zaman kaybettirebilir. Hele ki bu ikili üçlü bağlantılı problemlerden iki tane soru bana ilişkili oluyor ya. Hocam iki soru vallahi bir soru çözemezsem ya da üç soru diyelim. Hocam bir soru çözemezsem üç soru yallah Arabistan'a gidiyor dedikten sonra o soru 10 dakikada anca biter. Soruyla inatlaşmayın sınav anında. Turlama tekniğini kullanın. Baktın yaptın yallah. Baktın zorlanacağını düşündün bir beklesin. 2 saniye zaman kaybettirir sana. 5 saniye zaman kaybettirirsin. Turlama tekniği çok ama çok önemlidir. Korktuğun soruyu sona bırak demek istiyorum aslında. Tamam, bunu yapacağını biliyorum. Ama zamana ihtiyacın olacak bir soru. Zamanı gelince yaparım. Bak ben sana KPSS sınavına girdim bu sene, açık söylüyorum bak. Bu taktiği uyguladım. Turlama tekniğini uyguladım. Dedim sorulara böyle baktım bak, çünkü bizim 120 soru 120 dakika, hani 130 dakika falan, 135 dakika ne falan hani stres, telaş böyle ben bir ilk 5 dakika adapte olamıyorum. Benim için 120 soru 120 dakika gibi bir şey oluyor kendim için. Ama turlama tekniğini çok iyi kullanabilen biriyim. Kendim onu biliyorum. 120 soru 120 soru hepsini okudum, çözdüm, bittim. Tabi borçlarım da çok fazla var. Bir 35 dakika zamanım kaldı. Bir daha turladım. 6-7 tane soru kaldı. Arkadaşlar şıklardan gittim ya. Bak problem olasılık sorusu şıklardan gittim. Yapacak başka bir şey yok. Şıkları denedim. Vallahi sen de denersin o an. Bir net bir nettir arkadaşlar. Bir net bir nettir. O bir net var ya seni kaç kişinin önüne geçirecek.
Sınav anında çok fazla sallıyorsunuz. Soruyu okuduktan sonra o soruyu da sanki boş bırakırsan sanki böyle sınav kaybedecek gibi hissedip sallama moduna bürünüyorsunuz. Ben de sallıyorum bak. Arkadaşlar evet ben de sallayabilen, yani sallıyorum ama iyi bir teknik değil aslında. Yani böyle iki kişi arasında falan kalırsan evet hani ya onu sana bırakıyorum, vicdanına bırakıyorum. Çünkü çok da böyle salla salla demek istemiyorum. Belki doğru olacak. Öyle değil mi? <laughs> Yani hani bunu olduğundan dolayı da hani böyle çok şey yapmak istemiyorum. Kesin sallamayın sallayın demek istemiyorum. Çünkü ben sallayan bir adam olduğum için, hani yani seven biri de olduğum için yani sınavda öyle boş bırakmak sevmiyorum. Arada kesin beni dinleyip de şu an <laughs> ne demek istediğimi anlayanlar vardır. Yani o soru sanki boş bırakınca kendimi yalnız hissediyorum arkadaşlar. O soru sanki benim, anladın mı? Hani o soru benden başka kimsenin olamaz gibi. O soruyu sallamam, almam, kopmam, kurtarmam lazım gibi hissediyorum. Sallıyoruz. Bazen gülüyor, bazen gelmiyor. Bu senin alanda gelmedi vallahi arkadaşlar. Bir 3 soru salladık. 3 tane yanlış yedik oradan. Yani dedim, yani şunu düşündüm. Şimdi sınav kötü geçti gibi hissettim o an. 3 tane soruda böyle boğuştum, yapamadım. Sinir oldum. Lan dedim bat balık yan gider dedim. 3'te 1 yapsam dedim. Zaten dedim 0.50 net karım olacak dedim. 3'te 0 yaptık. <laughs> Hani kar diye zarar oldu ama yine çok şu güzel puan aldık da inşallah bakalım atamaya bekliyoruz. Ne olacağı belli değil daha. Ondan sonra inşallah da işte video çekeceğim. Allah'ın izniyle inşallah. Hayırlısı neyse o olsun dostlarım. Sizlerle paylaşacağım. İnşallah sizler için hayırlısı neyse o olsun. Bunu her zaman söylüyorum. Gençler çok da böyle uzatmayayım. Tyt deneme neden çözülür? Neden çözülmesi gerekir? Yapılan hataları size tek tek söylemeye çalıştım. En önemlisi de ortama, sürece kendinizi alıştırın. Videoyu bu ana kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Aslında çok faydasını göreceksinizdir zaten. Ben bunları biliyorum ama yine siz bilirsiniz. İzleyenler faydasını görüyor, izlemeyenler de videonun altına yorum atıyor. Ben görüyorum. Aslında onlara ben demiştim, konuşmuştum oluyor ama yapacak bir şey yok. Onlar sadece beğeniyorum, videoyu izle diyorum. Zaten anlayan anlıyordur. Aslında videonun içinde onları söylediğim, temas ettiğim, dokunduğum yerler kesinlikle olmuştur diye. Hepiniz yorumlarını bekliyorum. Olumlu olumsuz. İstediğiniz videolar varsa lütfen ama lütfen istiyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Benim için yorumlar benim için çok ama çok değerli. Çünkü sizden gelen yorumlara göre ben video çekiyorum. Sizden gelen yorumlara göre ben konular gündemimi belirliyorum. Tabii kendi gündemim var ama sizden gelen yorumlar da arkadaşlarım benim gündem belirlememde en büyük etken. Sonuçta benim sizler takipçilerimsiniz. Size hizmet ediyorum ben. Tam yeni gelen arkadaşlarınız oluyor ama sizler şu an benim için yani takip eden, bana güvenen, bana inanan öğrencilerimsiniz. Ondan dolayı sizlerin yorumları benim için çok ama çok değerli. Gençler kendinize çok ama çok iyi bakın. Ne diyeyim artık? Allah inşallah hakkınıza hayırlısı neyse o olsun. Haydi bakalım bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize inancınızı hiçbir zaman bırakmayın. Tamam mı dostlarım? Allah'a emanet olun, görüşürüz.